Sterling yirmi sekiz gram sekiz numarayla böyle bir dağılım testi yaptım. Power tapalı fişek. yetmiş altı namlu süperpoze, alt namlu üç numara şok. Şöyle göstereyim. Standartlara uygun şekilde otuz altı nokta altı metreden yaptım atışı. Ee, yetmiş altı santimlik daire çapı içerisinde iki yüz doksan dört isabetimiz var. Çok da güzel bir dağılım sergiledi. Bir numara şokla da yapabilirdim bunu. Fakat bu fişekte saçmalar yumuşak olduğu için, e, şoku çok fazla sıkmak iyi değil. E, çünkü yumuşak saçmalar daha fazla deforma oluyor. Bu sebepten ötürü de daha iyi sonuçlar vereceği yerde daha kötü sonuçlar verdirebiliyor arkadaşlar. O yüzden bazı durumlarda üç numara şok, dört numara şok daha iyi sonuçlar almanızı sağlayabilir. Şu dağılım çok güzel üveyik avı yaptırır. Ki zaten onun için hani bir bakmak istedim hedef üzerindeki, e, şeye sonucuna. Çok da güzel sonucu var. iki yüz doksan dört isabet. Yani şu dağılımdan üveyik çıkmaz. İyi bir atışla, e, otuz altı metre, kırk metrelere kadar çok güzel atışlar yaptırabilir. Yani fişek de zaten naif bir fişek. Yani yaz sıcaklarında öyle hani yoracak bir fişek değil. Ben de öyle sonucuna bir bakmak istedim. Bu şekilde bir durum var arkadaşlar.